Merhaba arkadaşlar. Yalçın Hoca ile L G S'ye yine hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün kıymetli arkadaşlarım çarpanlar ve katlar konusunda e, pozitif bölen sayısı ya da pozitif çarpan sayısı nasıl bulunur bunu beraber tekrar edeceğiz değerli arkadaşlarım. Hemen başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, pozitif bölen ya da çarpan sayısı ne demek? Sevgili arkadaşlar, pozitif bölen ya da çarpan sayısı bir sayı asal çarpanlarına ayrılır. Öncelikle sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Asal çarpanlarına ayrılır. Sonra üslü biçimde yazarız. Daha sonra elde ettiğimiz sayıyı üslü biçimde yazarız arkadaşlar. Üslülerin bir fazlası kaç fazlasıymış arkadaşlar? Bulduğumuz e, üslü sayıların arkadaşlar üstlerin bir fazlası alınarak arkadaşlar çarpılır. Ve pozitif çarpan ya da bölen sayısı bu şekilde bulunur arkadaşlar. Ee, örneklerle daha iyi anlaşılır. Şöyle bir A sayısını alıyoruz arkadaşlar. Bu A sayısını bakın e, asal çarpanlarına ayırdık. A üzeri x çarpı B üzeri y çarpı C üzeri C, C üzeri Z şeklinde çarpanlarına ayırdık. Daha sonra ne dedik? Pozitif çarpan sayısını nasıl buluyorduk? Şu üstlerin arkadaşlar bakın A'nın üssü kaç? X. B'nin üssü ne arkadaşlar? Y. C'nin üssü kaç arkadaşlar? Z. Bunların ne yapıyoruz? Bir fazlasını bakın. Bir fazlasını X ise X artı bir, Y ise Y artı bir, Z ise Z artı bir. Bir fazlasını alarak ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Çarparak neyi buluyormuşuz? Pozitif çarpan sayısı. Yani bir sayının, sayının kaç tane pozitif çarpanı var? Bu şekilde biz buluyoruz arkadaşlar. Şimdi beraber görelim. Mesela yirmi. yirminin pozitif çarpan sayısı kaçtır diye sordu. Arkadaşlar yirmiyi hemen asal çarpanlarına ayırıyoruz. yirmi ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Doğru mu? Evet. Kaç tane iki var arkadaşlar? iki tane. Onun için iki üzeri iki. iki tane iki olduğu için. Kaç tane beş var arkadaşlar? bir tane. Çarpı beş üzeri bir. Sayımız asal çarpanlarına ayrılmış oldu. Asal sayılarımız hangileriydi? Asal çarpanlarımız iki ve beş. Peki bunların üstleri kaç? Bakın biri iki, diğeri de bir. Ne yapıyorduk? Bu üstlerin bir fazlası. Mesela bakın şu ikinin bir fazlasını alıyorum. iki artı bir. birin bir fazlasını alıyorum. Kıymetli arkadaşlarım bir artı bir. Ne yaptı? iki artı bir daha üç, bir bir daha iki, üç çarpı iki ne yaptı? altı. Yani yirminin aslında altı tane pozitif çarpanı varmış. E, bir sağlamasını yapalım arkadaşlar. yirminin çarpanlarını şöyle şurada bir ayıralım arkadaşlar. yirminin çarpanları neler? bir çarpı yirmi, iki çarpı on değil mi arkadaşlar? üçe bölünmez. dört çarpı beş. Sevgili arkadaşlar bakın iki, dört, altı. altı tane çarpanımız varmış. Bakın bu da sağlaması. Dolayısıyla yaptığımız işlem neymiş? altı çarpanı var. Pozitif çarpanı var tabii ki arkadaşlar. Demek yaptığımız işlem doğru. Bu da sağlaması oldu. Evet, yeni bir örneğe geçelim arkadaşlarım. Beraber.
Evet, otuz sayısının arkadaşlar pozitif çarpan sayısını bulunuz diyor. Beraber bulalım. Şimdi kıymetli arkadaşlarım otuz sayısını ne yapıyoruz? otuzu aldık, otuzu. Ne yapmam gerekiyor kıymetli arkadaşlarım? Asal çarpanlarını ayıracağım. otuzu aldık. Yukarıdan aşağı asal çarpan algoritması yöntemini kullanalım. Arkadaşlarım ikiye böldüm. Sevgili arkadaşlarım hemen bölüyoruz. ikiye böldük. Arkadaşlar on beş. Hocam neden iki ile bölüyorsun? En küçük asal çarpandan başlıyoruz. Sırayla gidiyoruz arkadaşlar. ikiye böldüm. ikiye bölünenler bitti. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla otuz eşittir iki çarpı iki üzeri bir. Eğer bir sayının bir tane varsa arkadaşlar üstüne bir yazabiliriz. Hiçbir şey yazmasanız da olur. Onun üstünde bir olduğu anlamına geliyor. üç üzeri bir, beş üzeri bir. bir yazmamın sebebi bunların bir fazlasını alıp çarpmam arkadaşlar. Dolayısıyla pozitif çarpan sayısı diyoruz. Pozitif çarpan, çarpanla bölen aynı, aynı şeydi arkadaşlar. Pozitif çarpan sayısı eşittir. Şu üstün bir fazlası bir artı bir çarpı bu üstün bir fazlası bir artı bir. Diğer asal sayının bir fazlası arkadaşlar alınıp çarpılır. bir bir daha iki, bir bir daha iki, bir bir daha iki. Dolayısıyla iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Demek ki otuzun sekiz tane pozitif çarpanı varmış arkadaşlar. Geldik yüz yirmiye arkadaşlarım. yüz yirminin pozitif çarpan sayısını beraber bulalım. Ne yapıyorduk öncelikle arkadaşlar? Alıyoruz yüz yirmiyi. Ne yapacağım yüz yirmiyi arkadaşlar? Asal çarpanlarını ayıracağım. E, asal çarpan algoritması yöntemini kullanalım. yüz yirmiyi aldım. Kaça bölüyorum? ikiye böldüm altmış, ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bunu e, nasıl yazacağız? E, çarpım şeklinde yazıyoruz. yüz yirmi eşittir diyoruz. Kaç tane iki var? üç tane. bir çarpı iki çarpı, bakın üç tane ikiyi çarptım. Çarpı üç çarpı beş diyorum arkadaşlar. Bunu üslü biçimde yazalım. iki üzeri üç. Niye üç yazdım buraya? Çünkü üç tane iki var. Çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Evet, asal çarpan, asal çarpanlarını asal çarpanlarını ne yaptım arkadaşlar? Ayırdım. Üslü biçimde yazdım mı? Evet. Şimdi ne yapmam gerekiyor kıymetli arkadaşlarım? Şimdi pozitif çarpan sayısı diyelim. Pozitif çarpan sayısı nasıl buluyorduk arkadaşlarım? Pozitif çarpan sayısını üstlerin bir fazlasını alıp çarpıyorduk. üç artı bir çarpı bir artı bir çarpı buradaki birin bir fazlasını alıp çarpacağız. üç bir daha ne yapar arkadaşlar? dört. bir bir daha, bir ile biri topladım. iki çarpı iki diyoruz. bir bir daha iki topluyoruz. Evet, şimdi geldik aradaki işlemimiz çarpmaydı. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Demek ki yüz yirminin sevgili arkadaşlarım kaç tane çarpanı varmış? on altı tane pozitif çarpanı var. Bizim müfredatta arkadaşlar pozitif çarpanlar e, Konumuzda var olduğu için sadece pozitif çarpanlarını düşünüyoruz. Çarpan dendiği zaman da sadece pozitif çarpanları düşüneceğiz arkadaşlar. Geldik başka bir soruya arkadaşlarım. iki yüz sayısı ve yüz seksen sayılarının pozitif çarpan sayılarını bize sormuş. Ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Sırayla bu sayıların pozitif çarpanlarını bulacağız. Evet, bulalım bakalım arkadaşlar. iki yüz önce asal çarpanlarını ayıralım. iki yüzü aldım. Yukarıdan aşağıya ikiye böldüm yüz, ikiye böldüm elli, ikiye böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet, şimdi geldim iki yüzü yazıyorum. iki yüz eşittir arkadaşlar. iki yüz eşittir. Kaç tane iki var arkadaşlar? üç tane. O zaman iki çarpı iki çarpı iki. Kaç tane beş var? iki tane. Evet, iki üzeri üç çarpı beş üzeri iki oldu. Ee, arkadaşlar hemen pozitif çarpan sayısını bulalım. Pozitif çarpan sayısı, evet, iki yüzün pozitif çarpan sayısı. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Üstlerin bir fazlasını alıp çarpıyorduk. üç artı bir çarpı iki artı bir. O da eşittir. üç bir daha dört, dört, iki bir daha üç yapıyor. Demek ki pozitif çarpan sayısı kaç oldu? on iki. iki yüzün kaç tane çarpanı varmış? Pozitif çarpanı on iki tane. Geldim şimdi arkadaşlar kaça? yüz seksene. yüz seksen hemen pozitif çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Evet arkadaşlar yüz seksen eşittir diyelim. yüz seksen eşittir. Kaç tane iki var? iki. Artık kısaca iki üzeri iki yazıyorum. Çarpı iki tane de üç var. üç üzeri iki arkadaşlar çarpı bir tane de beş var. beş üzeri bir diyorum. Kıymetli arkadaşlarım. Evet. Sonra ne yapacağız? Bunların pozitif çarpan sayısını pozitif P pozitif çarpan Ç çarpan sayısı da S olsun. Pozitif çarpan sayısı üstlerin bir fazlasını alıyorum. ikinin bir fazlası kaç yapar? üç. Arkadaşlar ikinin bir fazlası yine üç. birin bir fazlası iki. Dolayısıyla pozitif çarpan sayısı üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz tane yapıyor. Yani aslında yüz seksenin arkadaşlar pozitif çarpan sayısı daha fazlaymış. Yani on sekizmiş. Ha, bizden neyi soruyoruz? Bizden ne soruyorsa arkadaşlar biz onun cevabını bulacağız. iki yüz sayısı ve yüz seksen sayılarının pozitif çarpan sayıları farkı kaçtır diyor. E, iki yüzün arkadaşlar pozitif çarpan sayıları fark diyelim. Fark. Neyden neyin farkını istiyor? E, iki yüz önce verdiği için iki yüzün pozitif çarpan sayısını önce yazacağız. O, yani iki yüzün pozitif çarpan sayısı on iki idi. Eksi. Arkadaşlar yüz seksenin çarpan sayısı kaçtı? Kaç bulduk? Kıymetli arkadaşlarım on sekiz. on ikiden on sekizi çıkartıyoruz. Negatif çıkabilir elbette ki arkadaşlar. Bize ne soruyorsa biz onun cevabını bulacağız. on ikiden on sekizi çıkart. altı. Ama nasıl altı? Eksi altı diyoruz değerli arkadaşlar. Evet.
Umarım anlaşılıyordur. Son sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu kavramla alakalı. Pozitif çarpan sayısı üç ve beş olan en küçük iki doğal sayının toplamı kaçtır? Soruyu önce anlayalım. Pozitif çarpan sayısı, yani bir sayımız olacak. Bunun kaç tane pozitif çarpan olacak? üç olacak. Başka bir sayımız var. Onu, onun da pozitif çarpan sayısı beş olacakmış. En küçük iki doğal sayının toplamı kaçtır? En küçük diyor. Sayımız da bir de en küçük olmasını istiyor. Evet. Pozitif çarpan sayısının kuralı neydi? Birinci sayımız. Arkadaşlar pozitif çarpan sayısı üç olan sayımız A olsun. A eşittir. Ne yapıyorduk? En küçük sayıları sorduğu için ben de en küçük asal çarpanı kullanırım. En küçük asal çarpanımız kaç arkadaşlar? Evet, iki dediğinizi duydum. Evet, iki. E, iki üzeri A sayımız iki üzeri x olsun. Peki pozitif çarpan sayısını nasıl buluyorduk? Pozitif çarpan sayısı nasıl bulunuyordu? Üssün bir fazlası değil mi? Bu sayının arkadaşlar bunun bir fazlasını alıyordu. X'in bir fazlası x artı bir'di. X artı bir kaçmış arkadaşlar? üç. Buradan arkadaşlar artı biri diğer tarafa atıyoruz. X arkadaşlar buradan şu denklemi bulacağız arkadaşlar. X artı bir eşittir üç denklemini çözelim. X artı bir eşittir üçtü. Artı biri biz alıp diğer tarafa attık. Eşitliğin bir tarafından diğer tarafından geçince arkadaşlar e, işareti değişiyordu. üç eksi bir o da kaç yaptı? iki. X eşittir kaç oldu? iki. Demek ki x'imiz ikiymiş. O zaman A sayımız kaç olur? iki üzeri iki değil mi arkadaşlar? O da dört. Demek ki pozitif çarpan sayısı üç olan en küçük sayımız kaçmış? dört. İsterseniz hemen şuradan sağlamasını da yapalım. dördün çarpanları nelerdi arkadaşlar? Hatırlayalım. bir çarpı dört, bir de iki çarpı iki. Bakın çarpanlarını yuvarlak için alıyorum. bir bir çarpan, dört bir çarpan, iki bir çarpan. üç tane farklı çarpan var. Doğru oldu mu? Evet. Bir de B sayımız olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, bir de B sayımız olsun. B sayımız da beş tane çarpan olsun. O da iki üzeri y olsun. Hocam neden ikiyi kullanıyorsun, üçü kullanmıyorsun? Çünkü en küçük dediği için en küçük asal çarpanı kullanmam lazım değerli arkadaşlarım. iki üzeri y olsun. Evet. Pozitif çarpan sayısı, pozitif çarpan sayısı sevgili arkadaşlarım, pozitif çarpan sayısı deyince ne yapıyorduk? Eşittir. Şu üssün bir fazlasını alıyorduk. Y idi. Artık ne oldu? Y artı bir oldu. Y artı birimiz kaçmış değerli arkadaşlarım? Y artı bir. Pozitif çarpan sayısı kaçmış? beş. Y artı bir eşittir beş ise artı biri eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Y eşittir beş eksi bir oldu. Buradan y'miz kaç çıktı? dört. Sevgili arkadaşlarım y'miz dörtmüş. O zaman b dediğimiz sayı, b dediğimiz sayı ne oldu? iki üzeri dört, yani dört tane ikinin çarpımı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani sayımız aslında kaç oldu arkadaşlar? on altı oldu. Peki on altı gerçekten sağlıyorum, bir bakalım. Gerçekten on altının beş tane mi çarpanı var? Görelim. Evet, on altıyı yazdım şuraya.
Evet, on altıyı yazdık. Çarpanları bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, üçe bölünmez arkadaşlar. dört çarpı dört çarpı dört, dört kere dört on altı. Birbirlerine en yakın olduğu anda yazmayı bırakıyoruz. Peki kaç tane çarpan oldu? Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı dersek yanlış olur. Çünkü bakın ikisi de aynı. beş tane çarpan. Dolayısıyla beş tane farklı çarpanı, farklı çarpanı var. Hocam şunu itiraz edebilirsiniz. Ya hocam hiç farklı falan dememiş. Tamam ama dört bir çarpan, iki tane dört dört denmez zaten arkadaşlar. Kaç tane çarpanı vermiş? beş tane farklı çarpanı vermiş. Tamam, şimdi soruyu anladık. A sayımız kaç çıktı arkadaşlarım? A sayımız dört. B sayımız kaç çıktı? on altı. Bize neyi soruyordu? En küçük iki basa, iki doğal sayının toplamı kaçtır? Bu da en küçük, bu da en küçük oldu. Bu iki sayının toplamını soruyor arkadaşlar. Toplamı, geriye sadece toplamamız kaldı. dört artı arkadaşlar on altı. O zaman cevabımız ne olur? on altı dört daha yirmi oluyor kıymetli arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buraya kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şu konuyu bir özetleyecek olursak ne işledik bugün arkadaşlar? Çarpanlar ve katlar konusunda pozitif çarpan sayısını arkadaşlar. Bir sayının pozitif çarpan sayısı nasıl bulunuyordu arkadaşlarım? Herhangi bir sayı veriliyor. Bu sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Asal çarpanlarını ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra üslü biçimde yazıyoruz. Üslü biçimde yazdıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Üstlerinin bir fazlasını alıp ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. İşte bu şekilde pozitif çarpan sayısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, hepinize teşekkür ediyoruz. Yalçın Hoca ile L G S Matematik'te görüşmek dileğiyle başarılar diliyorum hepinize arkadaşlar. İyi günler.